Bubbleworks, bir podcast üretim ağı.
Efendim herkese merhaba sevgili dümen tutan, dümenci, insanları olduğu gibi kabul edemese de olsun ya ne olacak bu da böyle işte diyen dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umuyorum. Havalar sıcak bildiğiniz gibi dışarıda durulmuyor. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkeyiz fakat tüm sahiller tutulmuş anasını sattımın yerinde denize girelim desen bir sürü para vermek gerekiyor. Bedava olan yerleri de Suriyeliler tutmuş. Yani yine olan size, bize, orta sınıfa oldu. Neyse o yüzden ben de ne yaptım? Size bu bölümü hazırlamak için her köşe başında bulabileceğiniz bir kahveciye geldim. Oturdum, oh mis, serin, klima. Ama buraya yalnızca serinlemek için de gelmedim tabii. Buraya gelmemin başka bir sebebi daha var. Şimdi biz bu bölümde biraz dijital çağdaki insan ilişkilerinden bahsedeceğiz. İş, aşk, arkadaşlık hepsinin dahil olduğu bir ilişki düzleminden bahsediyorum. Ben buraya gözlem yapmak amaçlı geldim biraz da. Zira takdir edersiniz ki bu bahsi geçen Kastırgax kuru kahvecilerini hemen her yerde bulabiliyorsunuz. Hem de az önce söylediğim iş, aşk ve arkadaşlık konseptli ilişkilerin hepsi de bu kahvecilerde mevcut. Aa, masama biri geldi, şak diye biri oturdu. Bir merhaba diyeyim.
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Arkadaşlar merhaba dedim ve pişman oldum. Abla masaya oturdu diye borçlu çıktı. Önce parmağını kulağına götürüp tıkladı kulaklığına. Müzik durmamış olacak ki bir daha bastı ve daha sonrasında kulaklığını kulağından çıkartıp bana kafasını salladı böyle. Hayırdır oğlum, ne oldu, para mı istiyorsun der gibi. Ben de o noktada yalnızca merhaba hoş geldiniz buyurun oturun gibi nötral bir şey söylememin artık hiçbir anlamının olmadığını düşünerek tekrar etmedim söylediğimi. Onun yerine dedim ki ayakkabılarınız çok güzelmiş, nereden aldınız? Abla ayağına doğru baktı, ben de baktım, masanın yanına doğru eğildik birazcık. Sonra ikimiz de ablanın ayağında babet olduğunu fark ettik. Sonra ben acaba gayim desem olur mu diye düşünmeye başladım. Sonra bir sessizlik yaşandı. Ben de zaten masamı paylaşmak zorunda kalmışım. Bir de arada süre gelen bir gerginlik olsun istemiyorum. Dedim ki ben moda öğrencisiyim. O yüzden ilgimi çekti. Öyle deyince abla biraz rahatladı. O rahatlayınca ben de rahatladım. Sonra üç dört dakika kadar yeni nesil babetlerin ayağını vurduğundan bahsetti. Ben de bir arkadaşımın fizyoterapist olduğunu ve aslında böyle ayakkabılar giymenin sağlıksız olduğunu söylediğinden bahsettim. Sonra ablanın hiç o taraklarda bezi olmamış olacak ki yüzüme boş baktı. Sonra ben de ne yapayım? Gülümsedim ve biz bir gülüştük orada. Ama bu gülüşmenin anlamı aslında şuydu. Ortopedistler ve fizyoterapistler zevksizler ve onlar ne anlarlar? Bakın ben rolüm gereği bunu yapmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü ya ablanın tarafına katılıp fizyoterapistleri karşıma alacaktım ya da hayır hanımefendiciğim bakın bu ayakkabıları giydiğinizde özellikle kadınlarda hallux valgus ya da pes planus gibi sorunlar karşılaşabilirsiniz gibi densiz bir açıklama yaparak ablayla ilişkimizi ta en başına yani gergo bir iletişime döndürecektik. Tabii ki fizyoterapistleri sattım anında. Neyse zaten sonra abla da kulaklığını takıp telefonu eline aldı. Ben de işime baktım ama zaten benim işim neydi? İnsanları gözlemlemeye gitmiştim oraya. Efendim mevzumuz şu, dışarıda çıkılmış olunsa, kahveciye de oturulmuş olunsa herkesin elinde bir telefon. Tüm interaksiyonlar telefondan dönüyor. Mesela üç kişilik bir arkadaş grubu vardı çaprazdaki masamda. Üçü de yalnızca telefona bakıyor. Birbirlerine videolar gönderiyorlar telefonları üzerinden aynı masada. E bunu evden de yapardınız abla yani. Niye zahmet ettiniz ki? Ama esas mesele ne tabii ki? Esas mesele bu insanların anlatacak bir şeyleri yok. Ne konuşsunlar? Zaten hepsi birbirinin dün, ondan önceki gün, ondan önceki hafta ve geçen ay da dahil olmak üzere ne yaptıklarını biliyorlar, hayatlarına hakimler. Birbirlerini takip ediyorlar çünkü. Ya mesela ben neden arkadaşlarımın öğünlerini biliyorum? Sırf onları takip ediyorum diye niçin günlük kalori alımlarını bilmek durumundayım? Durumundayım işte dostlar. Devran böyle artık. Şimdi önce dijital medyayı neden kullanıyoruz bir ona bakalım. Bir, hızlı ve kolay. Yani mesafe ve saat ayırt etmeksizin ne zaman istersek istediğimiz insana türlü kanallardan erişebilmemize olanak tanıyor. Bu güzel bir şey. İki, yeni insanlarla tanışmamızı sağlıyor. Yani mesela diyelim lakros seviyorsunuz fakat çevrenizde lakros seven birini bulamıyorsunuz. Lakros bir spor. Soruyorsunuz, size lakros ne lan hıyar, otur P T T birinci lig izleyelim gibi oldukça cahil ve barbar cevaplar veriyorlar. Yazıyorsunuz lakros severler kulübü diye aratıyorsunuz. Eminim ki bir şeyler buluyorsunuz ve birileriyle tanışıp lakros oynuyorsunuz. Harika, bak mesela bu da çok güzel. Üç, bilgi paylaşımı. Mesela açıyorsunuz beni dinliyorsunuz oğlum. Ben de açıyorum sizi okuyorum, izliyorum. Başka insanların videolarını izliyorum, bir şeyler öğreniyorum falan. Geçen gün YouTube'dan video izleyerek odamdaki tavan pervanesinin balansını yaptım kendi başıma. Artık sallanmıyor, çok stabil çalışmaya devam ediyor. Hem de bunun için yalnızca Patafix ve eski elli bin liralık madeni parayı kullandım. Maşallahı var, ağırlığı olan bir para gerçekten. Artık çünkü biliyorsunuz Türk lirası maalesef biraz hafifledi. Bunlar çok iyi, güzel dijital mecranın olumlu tarafları. Bakınız bir de bu bahsi geçenler birim zamanda yapabileceklerimizin sayısını da arttırıyor. Fakat gel gelelim her şeyin bir bedeli var. Hiçbir şey bedava değil. Yani ev alayım kirasını yiyeyim bile deseniz bir gelir vergisi ödüyorsunuz. Birim zamanda yapılabilen iş miktarı arttıkça otoritelerin bizden beklediği iş miktarı da paralelinde artış gösteriyor, takdir edersiniz ki. Mesela bir iş kolaylaşıyorsa ya da hızlanıyorsa hemen akabine başka bir iş veriliveriyor. Mesela evden çalışmak mevzu bahis olduğundan beri çalışan insanların, yani evden çalışan insanların hayatlarında bazı değişiklikler meydana geldi. Mesela bunlardan bir tanesi aşırı esnek çalışma saatleri. Normalde altıda biten işte bir bakıyorsun altı buçuğa toplantı falan konulmuş. Öyle şeyler duyuyorum yani. Evden çalışmanın konforlu olan taraflarını tahmin edebilirsiniz. İşe giderken harcanılan zamandan tasarruf edildi. Trafik ya da iş ortamındaki stres faktörleri elimine oldu ya da mesela iş teneffüs dengesi, teneffüs diyorum yani ben ona, çalışanların kendi takdirine bırakıldı.
İsteyen istediği gibi ayarlıyor onu. Fakat tabii ki böyle bir süreç beraberinde sosyal izolasyon da getirdi maalesef ve bence en önemli kayıplardan biri bu sosyal interaksiyonlarımız. Çünkü unutmayın, biz sosyal canlılarız ve diğer insanlarla interaksiyona ihtiyacımız var. Yani bu bir ihtiyaç, su gibi. Evet, bu bazen yorucu bir faktör de olabiliyor fakat yine de bu karşılanması gereken bir ihtiyaç. Var olan sosyal etkileşim de yine dijital ortam üzerinden sürdürülebilen bir form aldı. Bu durum bir hafta, on gün ya da bir ay boyunca devam etse belki sorun olmayabilir. Bakın belki diyorum çünkü bir haftalık gerçek bir sosyal izolasyonun insan canlısı üzerinde çok büyük bir etkisi olur. Bir hafta tecritte yaşamayı hayal edin mesela, ne demek istediğimi anlarsınız. Yine de böyle bir sosyal izolasyon, yani evden çalışıp insan ilişkilerini dijital bir ortama taşımanın E Q seviyesini düşürmek gibi uzun süreli etkileri de var. Yani uzun süreli maruz kalındığında. Ve elbette ki E Q dediğimiz şey bir sayı, bir değer ve bu değer neyi tanımlıyor? Duyguları anlamak ve ifade etmek, empati yapmak ve içsel motivasyonun azalması gibi sosyal insan organizmasının hayatı için önemli yetilerin azalmasından bahsediyoruz. Çünkü neden? Çünkü dostlarım, birisiyle iletişim kurarken aslında bilinç dışı seviyede incelediğimiz birkaç faktör var. Yani beynimiz bunu proses ediyor alttan. Bunlardan biri mesela bizim nasıl hissettiğimiz. Yani beynimiz bunu anlamaya çalışıyor. Bir diğeri karşımızdaki insanın o an nasıl hissediyor olabileceği ve günlük sosyal interaksiyonumuz azaldıkça biz de kendi duygularımızdan ve hislerimizden uzaklaşıyoruz haliyle. Çünkü bilinç dışı düzeyde beyin o an hangi duygu kokteyline sahip olduğunu sorgulamasını gerektiren bir sebep bulamıyor. Tahmin edebileceğiniz üzere böyle bir yoksunlukta uzun vadede disasosyasyon gibi bir sonuca götürebiliyor bireyleri. Disasosyasyon havalı bir kelime arkadaşlar. Ortama girdiğinizde cümle içinde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve sosyal izolasyon dışında bir başka sorundan daha söz edebiliriz. Sosyal kıyas ve öz saygı problemleri. Yani tahmin edebileceğiniz üzere sosyal medyanın varlığı hepimizi bazı alanlarda ve durumlarda sosyal karşılaştırma yapmaya itiyor. Mesela biri çıkıyor diyor ki siz hala sabah beşte uyanıp işe gitmeye mi çalışıyorsunuz? Ya da siz böyle <laughs> mankenlerle yat partilerine gidemiyor musunuz? Sen de diyorsun ki ya ben ne işe yaramaz adamım, bir tanecik mankenle bir yat partisine gidemedim ya. Kendini kötü hissediyorsun. Yani tabii bu söylediğim çok yüzeysel ve boktan bir örnek ama bu seviyede olmasa da mikro dozajlarda buna maruz kalıyoruz. Mesela sen poğaçanı yerken birisi gitmiş krosan üzerine avokado hindi fümeli poşe yumurta yiyor. İştahın kaçıyor yani. Poğaçayı yiyeceğin varsa da yiyemiyorsun. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Ve öz saygı diye bahsettiğimiz faktör de birçok içsel dengeyi değiştirebiliyor. Mesela özgüven, Mesela başarısızlık korkusu, mesela ilişki problemleri ya da bunların hepsini topladığında depresyon. İnsan ilişkilerimizi ve bu konudaki kabiliyetimizi etkileyen faktörler şunlar diyebiliriz. Bir, empati ve anlayış. İnsanların duygularını anlayabilirsek ona göre bir iletişim kurabiliriz çünkü. İki, saygı ve hoşgörü. Bu gibi bir kanal açık olduğunda insanlar da bizimle iletişime girmeye daha açık olacaktır. Bu bizim kendimizi insanlar üzerinden tanımamıza ya da insanlar üzerinden nasıl bir ilişki sürdürdüğümüzü anlamamıza yardımcı olacaktır. Üç, destek ve yardımlaşma. Bu da mesela kurulan ilişkileri güçlendiren, derinleştiren ya da köklendiren bir faktör. Dört, zaman ayırma. Bu önemli arkadaşlar. Çünkü artık böyle bir zaman yokmuş gibi yaşıyoruz. Arkadaşlıklar ve duygusal ilişkiler bir çırpıda yaşanıveriyor. Yani kimse kimseyle zaman kaybetmek istemiyor ve buna tahammülümüz yokmuş gibi yaşıyoruz. Birisiyle tanışıyoruz ve birim zamanda çok yoğun bir zamanımızı veriyoruz. Tabiri caizse o ilişkiyi henüz olgunlaşmadan tüketiyoruz. Bunu bir meyveye benzetebiliriz mesela. Henüz olgunlaşmayan bir meyveden tat alamayız zaten. Karnımızı da doyuramayız. Ve o meyvenin büyüyüp tatlanıp olgunlaşması için zamana ihtiyacı varken biz o zamanı tanımıyoruz. beş. Affetme ve hoşgörü. Unutmamalıyız ki biz nasıl hatalar yaptıysak aynı şekilde insanlar da hata yapıyor. Hataların ilişkileri büyütmek ve geliştirmek için bir fırsat olduğunu gözlemlemeliyiz. Bu şekilde bakabilmeyi becerebilmeliyiz. Bu sorumluluk bazen çift taraflı olabiliyor. Fakat bazen ilişkide tek bir tarafa da düşebiliyor. Burada bir eşitlik aramak yersiz olurdu doğrusu. Liste altı, yedi, sekiz diye gider ama yani merkezde önemli olduğunu düşündüğüm beş faktörü paylaşmak istedim. Bunların olabilmesi organik bir süreç gerektiriyor arkadaşlarım ve biz insan ilişkilerini organik bağından koparmaya çok yakın ve hatta buna meyilli bir yaşam düzenindeyiz. Bölümü buraya kadar dinlediyseniz sizden ricam bu hafta sabah saatlerinde gördüğünüz herkese samimi bir günaydın demeniz. Belki hiç tanımadığınız birini çok mutlu edersiniz. Kim bilir?
I love you.
Bubbleworks, bir podcast üretimi.